Tereddüt etmek zayıflıktır. Ben tereddüt etmem. Ben karar veririm.
Yeter Cengiz.
Ne yapacak sanıyorsun Kenan? Niye bekletiyor bizi burada? Hepimizden soracak bunun hesabını.
O hesabı Kaya verecek önce. Biz değil.
Bilmiyordum. Tereddütleri başlatan da, bitiren de aşkmış meğer. Sen benim neyimsin?
Sağ kolunuzum.
Düzelt cümleyi.
Affedersiniz. Sağ kolunuzdum.
Başka?
Yardımcınızdım.
Başka?
Arkadaşınız. Kenan Bey. Oyuna getirdiler beni, kandırdılar.
Peki sen ne yaptın?
Saçmaladım. Herkesin içinde sizi suçladım. Size silah çektim.
Özet geç.
Sağ kolunuz herkesin içinde size ihanet etti.
Bunu bana başkasının değil de senin yapmış olmanın manasını anlıyor musun Kaya? O zaman sana da ne yapacağımı biliyorsundur. Biz seni bir süre istirahat ettirelim Kaya.
Kenan Bey.
Kaya, şu anda 45 kişi seni temizlemekle meşgul. Hiçbiri basında yer almayacak. Karşılığında verdiğim tavizleri tahmin edebiliyor musun?
Kenan Bey. Kenan. İstemeden oldu. Lütfen bir kez daha düşün ha.
Sen benim arkadaşımsan çok iyi bilirsin ki ben düşünmem. Karar veririm. Senin kararını da o salondan çıkmadan vermiştim zaten.
Arkadaşınızsam eğer siz de bana kulak verin. Cengiz de, Eyşan da mahvedecekler sizi. Sonunuz onların eline olacak. Duyuyor musunuz beni? Eyşan, o kadın Ezel için satacak sizi. Duydunuz mu?
Diğerlerini getirin.
Kenan öncelikle...
Sus Cengiz. Tevfik miydi? Nasıl girdi içeri garsonların arasına? Eyşan?
Bana mı soruyorsun? Ben nereden bileceğim ki?
En az benim kadar güven dedin Şebnem'e. Onun tuzağına mı düştük?
Bak onu da kandırmışlar, zorladım. Başka bir şey olsa konuşurdu Kenan.
Yoksa ikinizin tuzağına mı?
Bak.
Yeter! Siz beni anlamadınız. Herkese ihanet etmeye o kadar alışmışsınız ki kime sadık kalacağınızı şaşırdınız. Benim ne aptallarla ne de casuslarla işim olur. Ben sağ kolumu kaybettim bu gece. 20 yıldır en güvendiğim adamımı. Bundan sonra her şey değişecek. Eve gidin, benden haber bekleyin. Sizle ne yapacağıma karar vereceğim.
Kenan bir bana...
Eyşan çık dışarı.
Kenan haklı. Gerçekten Tevfik nasıl girdi içeri?
Of. Bir de sana hesap vereceğim. Beni bırakıp biraz Kenan'a odaklansan. Ha Cengiz? Senin yüzünden başımız belada farkındaysan. Senin lafına güvenip kazığı yedi Kenan.
Ha! Tipik Eyşan. Suçlu oldu mu hop fırlar yukarıya hemen. Zeytinyağım benim.
Cengiz.
Yapma Eyşan. Hadi ama. Benden de mi saklayacaksın? Casusluk mu yapıyorsun sen Ezel'e?
Oh!
Hah, ben Kenan demiştim ama yine bana fake attın bak, bravo. Ezel mi yine? Eyşan! Karar ver hangisi? Kenan'la mı aldatacağım beni? Ezel'le mi?
Ama sevdin sen bu boynuzlu Cengiz olayını ha. Sen seç istersen. Hangisine gideyim?
Otur şuraya.
Bağırma, can uyuyor.
Otur dedim. Bak bana. Yeter. Vazgeçtiysen benden. Hiç. Bir gram bile bir şey kalmadıysa söyle bileyim. Atacak kurşunum kalmadı artık senin için Eyşan, duydun mu beni? Ömer'le savaştım. Senelerce. Sonra Ezel'le. Şimdi de Kenan mı? Bana bak. Bana bak. Hoşlanıyor musun sen Kenan'dan? Yoksa ihanet mi ediyorsun? Ha? Allah aşkına Eyşan. İkimizi de öldürecek adam. Bari şimdi dürüst ol. Kim var aklında?
Üstümü değiştireceğim. İzin verir misin Cengiz?
Eyşan, arayacaktım seni ama tabii orada neler oluyor bilmiyorum, aramadım.
Merak mı ettin beni?
Teşekkür edecektim. Tevfik'i içeri soktun, bir sürü yardım ettin. Niye merak edeyim, bir şey mi oldu?
Önemli değil, düşünme sen beni.
Ne oldu söylesene. Kenan mı? Şüpheleniyor mu yoksa senden?
Ne yaptıysam senin için yaptım Ezel. Bile bile. Bugün gördüm Bade'ye nasıl baktığını. Yine de yaptım. Yapacağım da. Sen düşünme beni.
Hem nasıl düşüneceksin ki? Vadeli değil misin sen şimdi?
Değilim.
Öyle mi? Gideceksin ama değil mi? Onunla olacaksın bu gece. Dur kapama. Kapı çaldı. Ne vardı?
Bizimle gelin lütfen. Kenan Bey bekliyor.
Tamam gidelim.
Siz değil. Eyşan Hanım'ı görecek. Yalnız.
Aylin'cim kapatıyorum ben. Sen işine bak, tamam mı? Beni bekleme artık.
Ne demek o? Alo. Eyşan. Alo.